Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, bir Safvetü't tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Tefsir okumamıza Nisa suresi ayet altmış ve altmış bir ile devam ediyoruz. Sümme zekere Teala sıfatil münafikin. Allah-u Teala bu sonraki ayetlerde münafıkların sıfatlarını, vasıflarını zikredecek. Ellezine öyle münafıklar ki yeddaune iddia ediyorlar. El imane iman ettiklerini. <clears throat> Ve kulubuhum halbuki onların kalpleri haviyetun minhu. Onların kalpleri imandan uzaktır. İnanmadıkları halde inandıklarını söylüyorlar. Allah-u Teala da onlarla ilgili şöyle şu sıfatı zikredecek. فَقَالَ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذ۪ينَ يَزْعُمُونَ اَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Münafıklar Allah'a inandıklarını, sana indirilen kitaba ve senden önce indirilen kitaplara inandıklarını iddia ediyorlar. Sonraki ayet-i kerimede ise yuridûne en yetehâkemû ile't-tâgûti. Bu ayet-i kerimenin nüzul sebebi şu kıymetli müminler. <clears throat> Bir münafık ile bir Yahudi ihtilafa düşüyorlar. Yahudi Peygamber Efendimiz'e hüküm için gidelim diyor ama münafık e, azgınlığıyla bilinen Yahudi bir kişi olan Peygamber'e çok eziyet eden Kâb İbni Eşraf'a hüküm istemek için gitmeyi ister. Ayet-i kerimede geçen tağut sözünün Kâb İbni Eşraf için kullanıldığını zaten tefsirimiz burada ifade edecek. Sonuç olarak ne olur? Ee, Peygamber Efendimiz'e hüküm istenmeye gidilir. Yahudi lehine hüküm çıkar. Bu münafığın hoşuna gitmez ve Yahudi'yi Hazreti Ömer'e hüküm için gidelim e, diye ikna eder. Hüküm için e, Hazreti Ömer'e gidildiği ve Hazreti Ömer'in kendisine e, Resulullah senin hakkında hüküm verdiği halde sen onu beğenmeyip bana mı geldin diye sorar. O münafık evet deyince Hazreti Ömer'in o münafığın kellesini vurduğunu, e, onun bu şekilde canını alarak cezalandırdığı rivayet ediliyor. Bu sebebin nüzulü de yine Safvetü't tefasir kitabımızın <clears throat> bu ayetin hemen öncesinde sebeb-i nüzul kısmında alıyor. Video daha da uzamasın diye kıymetli izleyicilerimiz bunu ben özet olarak sizlere arz etmiş oldum. Şimdi ayet-i kerimeye geçebiliriz. Ayet-i kerimeyi anlamamızda daha daha yardımcı olmakta bu sebebi nüzüller, ayet-i kerimelerin iniş sebepleri. Bu yüzden bunu size özetlemiş olduk kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi tefsirimizi okumaya geçelim. Evet. Yez, elem tara ilellezine yez'umune. Ey Habibim şu kişileri görmez misin ki onlar yez'umune iddia ediyorlar. Ennehum muhakkak ki onlar yani o münafıklar amenu iman ettiler. Bima unzile ileyke sana indirilene ve ma unzile min kablik ve sana senden önce indirilenlere inandıklarını iddia ederler. Ta'cibun bu ayet-i kerime şaşırdığını ifade etmek içindir. Min emri men yedde'il imane. İmanı iddia eden kişinin işine Allah-u Teala şaşırdığını ifade etmek için elem tara, ey Habibim görmez misin? Şunların haline bak şeklinde ifade etmek içindir. Sümme sonra la yarda inandık diyorlar, sonra razı olmuyorlar. La bi hukmillahi Allah'ın hükmüne. Allah'a inandım diyor ama Allah'ın hükmüne razı olmayanların haline şaşkınlık için Allah-u Teala bu ayeti göndermiştir. Ey yani ela ta'ceb, ey Habibim şaşırmaz mısın? Min sani'i haulâl münafikin, şu münafıkların yapmış olduğu şeylere şaşırmaz mısın? Ellezine öyle münafıklar ki yez'umûne iddia ediyorlar el imane inandıklarını bima unzile ileyke sana indirilene, o da nedir? Ve huvel Kur'anu, Kur'an-ı Kerim'dir. Ve ma unzile min kablik ve senden önce indir, indirilenlere de inandıklarını iddia ediyorlar. Onlar nelerdir? Ve huve Tevratu vel İncilu, Tevrat ve İncil kitaplarına inandıklarını da iddia ediyorlar. <clears throat> Yuridune sonra da istiyorlar. İnandıklarını iddia ettikleri halde istiyorlar. En yetehakemu hüküm istemeyi, hükümlerini arz etmeyi, ayrılığa düştükleri bir şeyi, bir şey hakkında hüküm almak için hallerini arz etmeyi ile tağuti, tağuta. Tağut, Kâb ibnül Eşraf olduğu iddia ediliyor tefsirimiz, müfessirimiz tarafından. Ey yani yuridune istiyorlar en yetehakemu hüküm istemeyi fi husumetihim husumetlerinde ile tağuti tağuttan. Tağuta gidelim diyorlar hüküm için. Kâle İbn Abbas'ın İbn Abbas radıyallahu anh şöyle dedi. Huve o tağut Kâb ibnül Eşraf Kâb ibnül Eşraf'tır. <clears throat> Kâb ibnül Eşraf kimdir? Ahadu tuğatil Yahudi Yahudilerin azgınlarından biridir.
Evet, tugat kelimesi dağin, azgın, dağa kökünden dağin ismi faili. Tugat da tağin kelimesinin çoğulu. Tağin, tağiyani, tağune ve tugatun, guzatun şeklinde çoğullar gelir. Nakıs fiillerin, nakıs ismi faillerin cemisi. Yahudi azgınlarından biridir. Yahudilerden azılı kişilerden biridir. Sümmiye isimlendirilmiştir. Bihi bu isimle, tağut ismiyle isimlendirilmiştir. İfratihi aşırı gittiğinden dolayı fit tuğyani azgınlıkta. Tağut diye isimlendirilmiştir. Ve adavetihi lirrasulü aleyhisselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlıkta ve azgınlıkta aşırı gittiğinden dolayı tağut diye isimlendirilmiştir demiştir İbn Abbas radıyallahu anh. İbn Abbas radıyallahu anh tefsirde otorite olan isimlerden biridir. Yani sözü geçen, kendisine, görüşlerine başvurulan bir kişidir İbn Abbas radıyallahu anh. <clears throat> Onun için onun görüşü önemlidir. Burada zikredilmesinin sebebi odur. Ve kad umiru, halbuki o kişiler emredilmiştir. O münafıklar, inandığını iddia edilen, eden kişiler. En yekfuru bih, tağutu inkar etmeleri emredilmiştir. Ey yani vel halu durum ennehum onlar kad umiru muhakkak ki emredilmişlerdir. Bil imani billahi Allah'a iman etmek ile emrolunmuşlardır. Vel küfri bima sivahu onun dışındaki her şeyi inkar etmeleri istenmiştir. Ke kavlihi Allah Teala'nın şu sözü gibi. Femen yekfur bit tağuti her kim tağutu inkar ederse ve yu'min billahi ve Allah'a inanırsa fakat istemseke muhakkak yapışmıştır. Bil urvetil vuzka sağlam bir kulpa yapışmıştır. Bakara suresi ayet iki yüz elli. Ayet iki yüz elli altıda buna benzer, şimdi okuduğumuz ayet-i kerimeye benzer bir ayet-i kerime geçmiştir. Evet, şimdi ayet-i kerimenin devamı şöyle: ve yuridu şeytanu şeytan ister en yudillehum insanları azdırmayı, saptırmayı dalalen ba'iden uzak bir sapkınlıkta doğru yoldan ayırmayı ister. Ey yani ve yuridu şeytanu şeytan ister bima zeyyene lehum o insanlara süslediği şey ile ister en yuharrifehum onlara saptırmak anil hakkı vel huda haktan ve doğru yoldan insanları saptırmak ister. Ve doğrudan da sapınca Allah'tan hüküm dilemek yerine, Resulünden hüküm dilemek yerine Allah'ın düşmanlarından hüküm istemeye gidelim diyebilir. Münafıkların yaptığı gibi.
Ve izâ qîle lehum, ve o kişilere denildiği zaman teâlev gelin ilâ mâ enzelallahu, Allah'ın indirdiğine gelin hüküm istemek için ve iler rasûli ve Rasûle, Allah'ın Resulüne gelin denildiğinde ey yani ve izâ qîle liha li ulâikel münâfikîn, bu münafıklara denildiği zaman teâlev gelin fetehâkemû, hüküm dileyin, hüküm isteyin İlâ kitâbillâhi, Allah'ın kitabına gelin, onun kitabından hükümleri dileyin, isteyin. Ve iler Rasûli, ve Rasûle gelin, Allah'ın Resulünden hüküm isteyin denildiği zaman liyafsile beynekum, sizin aranızı ayırmak için <clears throat> fîmâ tenâza'tum, ayrılığa düştüğünüz fihi, kendisinde ayrılığa düştüğünüz şey hususunda, çekiştiğiniz şey hususunda sizin aranızı ayırsın diye Allah'ın kitabına ve Resulüne gelin, hüküm isteyin denildiğinde ra'ayte, sen görürsün ey Habibim, kimi el münafıkîne, münafıkları yasuddûne, uzaklaşırlar anke senden sududen, senden uzaklaştıkça uzaklaştıklarını görürsün. Mesafelerinin arttığını görürsün. Allah'a ve Resulüne gelin denildiğinde. Ey yani ra'aytehum, sen onları görürsün. Linifâkihim, nifaklarından dolayı, ikiyüzlülüklerinden dolayı görürsün. Yu'ridûne anke, senden sırt çevirdiklerini, i'radan uzaklaşarak senden sırt çevirdiklerini görürsün buyurdu Yüce Rabbimiz. Kıymetli kardeşlerim, inşallah okuduklarımız anlaşılmıştır. Bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Eğer yaptığımız dersleri faydalı buluyorsanız kıymetli izleyicilerimiz, YouTube kanalımıza abone olmayı ve izlediğiniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu faydalı olduğunu düşündüğünüz derslerimizi de daha fazla kişiye ulaştırmak hususunda da gayretlerinizi bekliyoruz. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.